ARISOY Örgü Evi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel gösterişli iki şiş örgü modeli anlatacağım. Örgü modelimden yelek, hırka, atkı, bere, süveter örebilirsiniz. Bebek örgülerinde de yakadan başlamalı bebek yeleği, bebek hırkası yapabileceğiniz bir örgü modeli. Ben modelimi anlatabilmek için şöyle orta kalınlıkta bir bebe ipi kullanacağım. Bu ipimi de örebilmek için üç buçuk numara şiş kullanacağım. Şişlerim üç buçuk numara. Şimdi hep birlikte dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Görmüş olduğunuz gibi ben şişimin üzerine şöyle bir miktar ilmek aldım. Bir ters bir düz lastik ördüm. Anlatacak olduğum modeli siz dilediğiniz lastiğin üzerine kurabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimi anlatmaya geçiyorum. Rabbim cümlemizin evlerine bereket, sağlık, sıhhat, huzur, afiyet versin. Modelimin ilmek sayısı yelek, hırka, süveterine başlarsak bir model altı ilmekten oluşuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı burası bir model. İstediğimiz sayıya gelene kadar bu şekilde altı, on iki, on sekiz ilmek atıyoruz. Yani altı altı ilmek atıyoruz. Ben üç modellik ilmek için şişime on sekiz ilmek aldım. Sonuna da üç ilmek ekledim. Toplamda yirmi bir ilmeğim var üç modellik ilmek için. Modelimin birinci sırasındayım ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç ters ördüm. Kenar ilmeğiyle birlikte dört ilmeğimiz oldu. beşinci ilmeğimizi bu şekilde bir tane düz örüyorum. Bir kez şişime doladım. Bir kez daha örüyorum. üç oldu. Bir kez şişime doladım. Bir kez daha ördüm. Yani beşinci ilmeğimizden bu şekilde beş tane ilmek çıkarmış olduk. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek çıkarttık. Burası bir model. Şimdi modelimi tekrarlıyorum. Ara modelim olan beş tersimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ters ördüm. beş ters ördükten sonra altıncı ilmeğimizi gene aynı şekilde bir tane düz örüyorum. Bir kez şişimden doladım. Bir kez daha düz örüyorum. Bir kez şişime doladım. Bir kez daha düz örüyorum. Yani bir ilmekten bir, iki, üç, dört, beş ilmek çıkarttık. Burası da bir model. Şimdi bir kez daha tekrar ediyorum. Ara modelim olan beş ters örüyorum. iki, üç, dört, beş ters ördüm. beş ters ördükten sonra bakın bir tane düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Bir tane düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Bir tane daha düz ördüm. Yani bir ilmekten bakın şöyle göstereyim. Bir ilmekten beş tane ilmek çıkarttım ve bıraktım. Ara modelim olan üç tersimi örüyorum.
Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Birinci sıramızı bu şekilde kurduk. Modelimin ikinci sırasındayım ve arka yüzündeyim. İkinci sıramızda arka yüzünde kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bu şekilde bakın üç tane düz ilmeğimiz var. Bunun bir, iki düz ördüm. Burada bir düz ilmeğim kaldı. Bu bir düz ilmeğimle bakın şöyle göstereyim sizlere. Bir ilmekten beş ilmek çıkarttığım ilmek var. Bu bir düz ilmeğimizde şu arkasındaki ilmeği yer değiştiriyoruz. Öncelikle ikinci ilmeği şişime aldım. Öndeki ilmeği arkaya, yani düz ilmeği arkaya aldım. Bakın şu ilmeğimi de öne alıyorum. Bu iki ilmeği ikisini birlikte ters örgü olarak kesiyorum. Ve burada şimdi bu kestiğim ilmekten hariç bir, iki, üç ters ördüm. üç ters ördükten sonra burada bir ters ilmeğim var. Arkasında da düz ilmeğim var. Bu bir tersle bu düz ilmeğimi de ikisini birlikte ters örgü olarak kesiyorum. Şimdi burada üç düz ilmeğimiz kaldı. bir, iki, üç düz ördüm. Ve tekrar ediyoruz arkadaşlar. Bakın bir düz ilmeğimiz var. Sırasına gelen ilmeğimiz bu şekilde. Bir ilmekten beş ilmek çıkarttığımız göz kendini belli ediyor. Bu öndeki ilmekle arkadaki ilmeği yer değiştireceğim. Öncelikle arkadaki ikinci ilmeği aldım. Öndeki düz ilmeği bıraktım. Öndeki düz ilmeği arkaya, arkadaki ilmeği öne. Bu yer değiştirdiğim iki ilmeği ikisini birlikte ters örgü olarak kesiyorum. Yani ilmek sayımız geri eski haline gelmesi için. İki ilmeği kestim. Bu iki ilmeği kestikten sonra bir, iki, üç ters ördüm. Tekrar burada bir ters ilmeğim var. Arkada düz ilmeğim var. İkisini birlikte ters örgü olarak kesiyorum. Şimdi üç düz örüyorum. bir, iki, üç düz ördüm. Bir düz ilmeğim, arkada da bakın bir ilmekten beş ilmek çıkarttığım bir yer var. Bu bir düz ilmeğimden sonra sırasına gelen ikinci ilmeği şöyle dış kısımdan şişimi aldım. Öndeki ilmeği bıraktım. Öndeki ilmeği arkaya, arkadaki ilmeği öne. Bu iki ilmeği ters örgü olarak kesiyorum. Bu iki ilmeği ters örgü olarak kestikten sonra bir, iki, üç ters ördüm. Burada bir ters ilmeğim kaldı. Arkada düz ilmek. İkisini birlikte ters örgü olarak kesiyorum. Ve burada iki düz ilmeğimiz kaldı. bir, iki düz ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimin ikinci sırasını arka yüzden bu şekilde kurduk. Şimdi modelimizin ön yüzündeyim ve üçüncü sıradayım. Modelimizin ön yüzünde üçüncü sırada kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir tane ters ördüm. Bakın burada bir ters ilmeğim var. Önde bir ters ilmeğim var. Arkada beş tane düz ilmeğim var. Bu bir ters ilmeğimle şu ikinci e, ilmeğimiz düz ilmek. Bunu ikisini birlikte şöyle arkasından alarak sağ yatacak şekilde düz örgü olarak kestim.
Bu kestiğimle birlikte birinci düz ilmeğimiz iki, üç, dört düz ördüm. Burada şimdi bir düz ilmeğim kaldı. Burada arkada da üç tane ters ilmek var. Bakın gözüküyor. Bu bir düz ilmeğimin yanına arkadaki ikinci ilmeğim ters ilmeğim. Bunu da alıyorum. İkisini birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Üçüncü sırada modelimizin ön yüzünde yapacak olduğumuz işlem bu. Ara modelim olan bir tersimi ördüm. Bir sonra model, bir sonraki modele geçtiğimizde ise üçüncü sırada bakın bir ters, arada beş düz ilmeğimiz var. Bu öndeki ilmeğimin yanına şu arkadan şöyle ikinci düz ilmeğimi de alıyorum. İkisini sağ yatacak şekilde düz örgü olarak kestim. Birinci düz ilmeğimiz iki, üç, dört düz ördüm. Şu kestiğimle birlikte. Burada bir düz ilmeğim kaldı. Bu bir düz ilmeğimin yanına bakın arkada üç tane ters ilmeğimiz var göründüğü gibi. Bu bir düz ilmeğimin yanına şu ikinci ilmeğim ters. Bunu da alıyorum. İkisini birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Ve bir sonraki modele geçtiğimde ise ara modelim bir ters örüyorum. Ve son modele geçiyorum. İşlem aynı. Bir ters ilmeğim var. Arkada beş tane düz ilmeğimiz var. Bu bir ters ilmeğimle şu yanına bir tane de düz ilmek alıyorum. İkisini birlikte sağ yatacak şekilde düz örgü olarak kestim. bir pardon iki, bir, iki, üç, dört, beşinci düz ilmeğimiz, bakın bunun yanına şöyle arkada ters ilmeği alıyorum. İkisini birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Beşinci düz ilmeğimiz de böyle oluşuyor. Bir tane ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimizin üçüncü sırası bu şekilde. Modelimin arka yüzündeyim ve dördüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Dördüncü sırada bir tane düz ördüm. Sırasına gelen ilmeğimiz bu şekilde ters. Bakın gözüküyor zaten. Bunu da bir tane düz örüyorum. Ve üç ters örüyorum. bir, iki, üç ters ördüm. Şimdi tekrar bakın sırasına gelen ilmeğimiz ters. Bunu da düz örüyorum. bir, iki, tekrar sırasına gelen ilmeğimiz ters. Bunu da düz örüyorum. Yani üç ters, üç düz, üç ters örmüş oluyoruz arka yüzden dördüncü sıramızda. Tekrar bakın düzümü tersimi düz örüyorum. İkinci düz ilmeğim, bakın bir diğer ters ilmeğim var. Üçüncü düz ilmeğim, üç düz ördüm. üç ters örüyorum. iki düz örüyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Modelimizin dördüncü sırasını bu şekilde kurduk. Modelim bu dört sırada tekrar ediyor arkadaşlar. Modelimiz hep dört sırada tekrar ediyor. Ben sizlere modeli bir kez daha anlatacağım. Modelimin birinci sırasının tekrarı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, bakın kenar ilmeğinden sonra iki ters ördüm. Üçüncü ilmeğim düz. Bunu da ters örüyorum. üç ters ördüm.
Kenar ilmeğimle birlikte dört ters örüyorum. Beşinci ilmeğim düz. Bunu bir tane düz örüyorum. Bir kez şişime doladım. Bir tane daha düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Bir tane daha düz ördüm. Yani bir ilmekten beş ilmek çıkarttık. Şimdi ara modelim olan bir, iki, üç, dört. Bakın bu düz ilmeğimi de örüyorum. beş ters ördüm. Bu bizim ara modelimiz. Bu şekilde iki düz ilmek kaldı gördüğünüz gibi. beş ters ördükten sonra sırasına gelen ilmeğim düz. Bunu bir tane düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Bir tane daha düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Bir tane daha düz ördüm. Yani bir ilmekten beş ilmek çıkarttım ve bıraktım. Tekrar beş ters örüyorum. iki, üç, dört, dört, beşinci ilmeğim düz. Bunu da ters ördüm. Bakın bu şekilde iki düz ilmeğim kaldı. beş ters ördükten sonra sırasına gelen düz ilmeğimizden beş tane ilmek çıkarıyoruz. Bu şekilde. Bakın bir ilmekten beş ilmek çıkarttım. Ara modelim olan üç tersimi örüyorum. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimin birinci sırasını bir kez daha kurmuş olduk. Modelimin ikinci sırasının tekrarı arka yüzden kenar ilmeğini örmeden aldım. Modelimizin arka yüzünde ikinci sıramızın tekrarı bir, iki düz ördüm. Bakın burada bir düz ilmeğim kaldı. Bir düz ilmekten sonra bu şekilde bir ilmekten beş ilmek çıkarttığımız yer bakın gözüküyor zaten. Bu bir düz ilmeğimizin şöyle arkasındaki ilmeği, yani bir ilmekten beş ilmek çıkarttığımızın ilki. Bunu şöyle dış kısımdan şişime alıyorum ikinci ilmeğimizi. Öndeki düz ilmeği bıraktım. Öndeki düz ilmeği arkaya, arkadaki ilmeği öne. Bu iki ilmeği ikisini birlikte ters örgü olarak kesiyorum. Kestikten sonra bir, iki, üç ters ördüm. Toplamda dört ters ilmeğimiz olmuş oldu. Burada bir ters ilmek kaldı. Bunu da yanına bir düz ilmek alıyorum. İkisini birlikte ters örgü kesiyorum. Toplamda burada beş ters ilmeğimiz oldu. Şimdi tekrar bir, iki, üç düz ördüm. Bir düz ilmeğim var. Arkada da beş ters ilmeğim var. Bu bir düz ilmeğimin yanına şöyle arkadaki ikinci ilmeğimi alıyorum ama dış kısımdan alıyorum. Öndeki ilmeği bıraktım. Öndeki ilmeği arkaya, arkadaki ilmeği öne. Bu iki ilmeği ikisini birlikte düz örgü, ters örgü olarak kesiyorum. Bunu kestikten sonra bir, iki, üç ters ördüm. Burada bir ters ilmeğimiz kaldı. Bunun yanına bir ilmek daha alıyorum. İkisini birlikte ters örgü olarak kesiyorum. Bir sonraki modele geçiyorum. bir, iki, üç düz ördüm. Bir ters ilmeğim var. Bakın görmüş olduğunuz gibi ikinci ilmeği şişime aldım. Öndeki ilmeği bırakıyorum. Öndeki il-, arkadaki ilmeği öne alıyorum. Bu iki ilmeği ikisini birlikte ters örgü olarak kestim. Bunu kestikten sonra bir, iki, üç ters ördüm. Burada bir ters ilmeğimiz var. Bu bir ters ilmeğin yanına bir tane de düz ilmek alıyorum. İkisini birlikte ters örgü olarak kesiyorum. Burada kalan iki ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğini ters ördüm. Modelimin ikinci sırasını bir kez daha tekrarlamış olduk. Modelimin üçüncü sırasının tekrarı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bakın bu şekilde iki ters ilmeğimiz var. Bu iki ters ilmeğimin bir tanesini ördüm. Burada bir ters ilmeğim kaldı. Arkasında beş tane düz ilmek var. Öndeki ters ilmek hariç. Bu öndeki ters ilmeğimin yanına şuradan bakın bir tane de düz ilmek alıyorum. İkisini birlikte düz örgü olarak kesiyorum. bir, iki, üç düz ördüm. Yani şurada kestiğim ilmekle birlikte dört düz oldu. bir, iki, üç, dört düz oldu. Burada bir düz ilmeğimiz kaldı. Bunun yanına bakın arkada üç tane ters ilmek var. Bu bir düz ilmeğimin yanına şu baştaki ters ilmeği alıyorum. İkisini birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Burada ilmeğim beş düz örmüş oluyor. Modelimin üçüncü sırasındayım ve modelimi tekrar ediyorum. Ara modelim olan bir ters ördüm. Bir sonraki modele geçtiğimde işlem aynı. Önde ters, arkada düz ilmeğim var. İkisini birlikte düz örgü olarak sağa yatacak şekilde düz örgü olarak kestim. Bu birinci düz ilmeğimiz. iki, üç, dört düz oldu. Burada bir düz ilmeğim kaldı. Yanına bir tane de ters ilmek alıyorum. İkisini birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Ara modelim olan bir tersimi ördüm. Tekrar bakın son kez anlatıyorum modelimi. Bir tane ters ilmeğim kaldı. Arkada düz ilmeğimiz var. İkisini birlikte şöyle sağa yatacak şekilde düz örgü olarak kesiyorum. Bu birinci düz ilmeğimiz. Bunun yanına bu bir, iki, üç, dört. Burada bir tane düz ilmeğim kaldı. Bunun yanına bir tane ters alıyorum. İkisini birlikte düz örgü olarak kestim. beş tane düz örmüş oldum. Bir tane ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Üçüncü sıramızın tekrarını da bu şekilde yaptık. Modelimin dördüncü sırasının tekrarı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir düz ördüm. Burada dört ters ilmeğimiz var. beş ters ilmeğimiz var. Bakın gördüğün gibi. Bir düz ördükten sonra bu beş ters ilmeğimizin bir tanesini daha düz örüyorum. Dördüncü sıramızın tekrarı. iki düz örmüş oldum. bir, iki, üç ters ördüm. Tekrar burada bir ters bir düz ilmeğim var. Bu ters ilmeğimi düz ördüm. Bir, düz, birinci düz ilmeğimiz, ikinci düz ilmeğimiz. Tekrar sırasına gelen ilmeğimiz bakın beş ters. Baştakini düz örüyorum. Yani üç düz örmüş oldum. Tekrar üç ters örüyorum. Tekrar üç düz örüyorum. Tekrar üç ters örüyorum.
Son kez iki düz örüyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Dördüncü sıramızda bir kez daha tekrarlamış olduk. Dört sırada tekrar eden örgü modelini ben sizlere iki kez anlattım. Video öncesi küçük bir parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Evet sevgili dostlarım, canım takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi gösterişli, kolay, güzel bir örgü modeli anlattım. Dilediğiniz örgüde kullanabileceğiniz bir model anlattım. Model benim çok hoşuma gitti. Sizlerin de seveceğini ve beğeneceğini düşündüğüm için anlattım. Modelden çok güzel yelek olur, hırka olur, süveter olur, atkı bere olur. Özellikle bakın bebek örgülerinde çok güzel olur. Şöyle yakadan başlamalı bebek örgülerine de bakın görünüşü şahane. Gerçekten harika bir model anlattığımı düşünüyorum. Örmesi de çok kolay. dört sırada tekrar eden örgü modelini ben sizlere iki kez anlattım. Daha anlaşılır olsun diye. Her açıdan görüntüsü çok güzel arkadaşlar. Bakın modelimin her aç-, her açıdan görüntüsü çok güzel. Modelimin bir de şöyle arka yüzünü görelim. Arka yüzü de bu şekilde. Dilediğiniz örgüde kullanabileceğiniz bir model. Evet, ARISOY Örgü Evi olarak sizlere bugün bu güzel modelden bahsettim. İnşallah beğenmişsinizdir. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videomuza bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Hepinize Konya'dan kucak dolusu selamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle.